Hazırsanız başlayabiliriz. Buyurun hocam.
Herkese iyi günler. Maçın değerlendirmesine gelirsek, e, Konyaspor takımına e, yeni katılmama rağmen çok kısa bir zaman içerisinde oyuncularımla uyum içerisinde ne yapmamız gerektiğini, oyun felsefemizi, oyun hikayemizi onlara aktarmaya ve anlatmaya çalıştım. Bu doğrultuda maça hazırlandık. E, ilk altmış dakikaya baktığınız zaman gerçekten e, çok doyurucu, çok istediğim gibi, oynanması gerektiği gibi e, bir futbol ortaya koyduk. Net pozisyonlar da yakaladık. Bunları değerlendiremedik. altmıştan sonra devre arası oyuncularıma şunu söyledim. E, fizik olarak her iki takımın da oyundan düşebileceğini tahmin ediyordum. Bu öngörüde bulunabiliyordum. Çünkü biz ilk defa lig maçı oynadık. E, baktığınız zaman da buna rağmen e, altmışa kadar iyi bir direnç, iyi bir futbolla bütün istediklerimizi yerine getirmeye çalıştık hemen hemen. Sadece golü bulamadık. Mecburi değişiklikler yaptık altmıştan sonra. Bu değişikliklerden sonra biraz oyundaki topu tutma anlamında birazcık daha rakibe üstünlüğümüzü rakibe verdik. Bu bölgelerde de e, biraz baskı yedik. E, sonuçta burada iyi mücadele edip istediğimiz en az bir puan alıp lige moralli bir şekilde başladık. Dediğim gibi aramıza birkaç tane oyuncu almayı düşünüyoruz. Yönetime bu konuda rapor verdim. Yöneticilerimizle birlikte bu oyuncuları aramıza kattığımız zaman daha güzel, daha doyurucu, daha beklentilere cevap verebilecek iyi futbol oynayan bir Konyaspor olarak herkese bunu söyleyebilirim. Bugün aldığımız bir puan için oyuncuların verdiğim görevleri hepsini harfiyen yerine getirirler. Onlara teşekkür ediyorum. Bu aldığımız bir puan ilerisi için ümit vericidir. Konyaspor adına bu puanımızı Konyaspor, büyük Konyaspor taraftarlarına armağan ediyorum. Gençlerbirliği'ne de bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Hocam iki tane sorumuz var. Ee, Serkan Kırıntılı'yı affettiniz ama kadroda yoktu. Sebebi nedir? Bir de az önce belirtmiştiniz. Forvet transferi için yönetime liste verdiniz mi? İki soru.
Evet, forvet transferi için yönetimden istekte bulundum. Birkaç alternatifler var. Serkan Kırıntılı'yı affettim. Daha hazır olmadığı için kadroya almadım. Affettik diye kadroya girecek hemen oynayacak bir kural yok. Seyit de bugün gayet, e, gayet iyi bir maç çıkarmıştır. Serkan Kırıntılı şu an takımımızın oyuncusudur. Daha önce gitmek için bir girişimlerde bulunulmuş. E, gene kendisi gitmek isterse tabii ki kulüp yönetimi bununla oturup konuşulabilir. Ama şu an bize antrenmanlara çıkıyor. Bugün Mücahit vardı yedek kalecimiz, Seyiç vardı. Kendilerinin çalışmalarından da gayet memnunum. Hepsi bu kadar.
Hocam forvet dışında hangi bölgede transfer istediniz?
Santrafor. Belki bir kanat, bir santrafor alacağız. Ee, onun haricinde gidişata göre, takımımızın durumuna göre belki bir tane daha oyuncu alabiliriz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler arkadaşlar.
Herkese merhaba. Öncelikle hocamız e, değerlendirmede bulunacak. Daha sonra varsa sorunuz sorularınızı alabiliriz. Buyurun hocam.
Merhaba. İngilizce nasıl nasıl?
Hoca falan Turcos isterse
Tamam, hayır, Türkçe daha iyi. <laughs> Tabii ki bugün ha, bu takım ilk yarıda çok iyi değil. Bizim takım değil, bizim antrenman taktiksel çok farklı. Hem duruş da fark. Sonra ikinci yarı daha iyi. Tam istediği yaptı. Ama maalesef bizim son vuruş, son pasda biz biraz daha iyi olabilirdi. Aynı iki maçta. İnşallah bu maç daha iyi.
Sorusu olan var mı?
Hocam, özellikle hücum bölgesinde bir transfer isteğiniz var mı yönetimden? Stancu'ya alternatif olabilecek ofansif bir orta saha oyuncusu olarak.
Tabii eee, hem bir forvet hem bir tane on numarada bir tane oyuncu kreatif. Biz şimdi on numara Sissinho'da sonra on numara yok. E, Sefa o pozisyon değil. I T aynı da başka opsiyon yok. Ve bir tane forvet tabii ki İlker var. E, Baran, Gökhan var ama tecrübe çok önemli bu ligde. O tecrübesiz. Çocuk çok iyi oyuncu, teknik oyuncu, kapasite çok yüksek ama tam zaman değil. Bir tane tecrübe forvet de mecbur. Ama tabii ki diğer diğer tarafta e, federasyon limit şu bu biraz zor da. İnşallah en kısa zamanda bir transfer.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.